Queen kancı vardı ya az önce bizi vuran.
Nur.
<laughs> 10 dakika o konuştu.
Bir takım var.
Evet. Nur kaldırmaya gitsin de.
Siz mi Nur dediniz bana?
Hayır.
Evet ben dedim.
Öyle aniden Nur demeyin, manyak mısınız? Uçaktan biri söyledi zannediyorum. Kaldırma dolu, hop döndük.
Neyse sen.
Olt dolu ona göre.
Burası dolu da.
Söylüyorum.
Tamam, iki takım var içeride. Tek değil.
Minik Minik dün akşam da vardı. Dışarı.
Ben nasıl düşmüyorum ya? Gel gel.
Vallahi ben de vurdum ha ona.
Evin için
Saçma bir şekilde var ya. 5-6 mermiye de. Köpek kilimi de çaldı gider ay.
Kanka vurdun mu onu?
Help!
Ana yukarı çıkmış.
Ya içeri niye girdin?
Kutuların üstüne. En son ses aldım bir bak.
Sen nasıl bir salaksın ya.
İçeri girmedim ilk başta.
Köpek buradan oraya mı çıktı bu bir tane kill için? Bak bastığı hesaba bak bak.
Başka var mı?
Yok tek bu salak. Al. Bir tane kill için yapılacak şey mi?
Oğlum bu kadar çabuk bitemez lan bunlar.
Ben 3 vurdum.
Ben vuramadım.
Ben de vuramadım.
Bunlar da birbirini vurdu desek. Ama bir şey diyeyim mi? Hiçbiri direkt bitmedi.
Mantıklı.
<laughs> Böyle bir şey de var.
Aynen.
Tamam, biri
Minik.
Nur'un dediği kaldırma.
de Nur'un oraya atlamış.
Mini.
Olt'ta ben Olt'ta değilim.
Aha adam kaçıyor lan.
Ne demek kaçıyor? Nerede?
Bot değilse. Burada önümde.
Geldim.
Marked a location. I'm recalling a teammate. Help!
Orospu çocuğu kaçmıyormuş. Senin ananı sikeyim.
Thanks.
Ya bunu bildirsene.
Ya.
Kuzey buna hile mile falan diyordu.
Ya beni nereden gördün de geri döndün ya?
Bu bayağıdır yoktu bir de. Bildir bildir.
Nereden?
I'm recalling a teammate.
Ben şuraya gideyim.
Aa, Tuna oyunda.
Orada loot kalmamıştı değil mi?
Thanks.
Yok, burada bir şey yok.
İbrahim geliyorum ben senin yanına.
Burada bir yerde bekliyor da.
Oğlum ben ta nereden kaldırdım? Nasıl gideceğim?
Bekliyor ya burada bir yerde. Yattı bu salak. Ayak sesini aldım da kaybettim.
Sen de bekle.
Marked a location.
Aa burada burada. Şurada.
Aç.
Geliyor sana doğru. Düşme geldim.
Sen.
Çekme Allah için bana bırak onu.
Tamam tamam. Ne yapıyorsunuz ya?
<laughs>
Konuşmuyor ki.
Lan yatalak.
<laughs> Abi.
Gel buraya gel. Yatalak.
Geldim geldim geldim. Köşe mi yine? Sollu bakayım. Ev mi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Şey dışarıda dışarıda. Sağıma açılıyor. Solda da var. Ya burada da var.
Marked a location.
Ay can sıfır, can sıfır, can.
Marked a location.
Burada.
Oynayacağınız oyunu sikeyim. Salaksınız var ya.
4 geldi sana araçla.
İşaretlediğiniz yerde mi?
Aa arkamda geldi. Hangarların oradan atıyor kanka solunda.
Sana dedim
Şöyle en dıştan açılsam.
Görürsün en dıştan açılırsan.
görmedim hakkını yedim.
Ha gördüm. Gördüm abi.
Bence de gördü.
Senin ananı
Geri gelmiş gerizekalı. Çektirmesene.
Nur neredesin?
Ne? En hani
Ay.
Oy.
başkasını çekiyor.
Ne oluyormuş?
Üstte adam var.
Evet evet duydum. İki baygın var orada.
Abi can az, can az, can az.
Evet, ben düştüm zaten.
Şaka mısınız?
Son adam, son adam.
Nur. Son.
Son adam can az.
Kaldırıyor mu? Kaldırıyor mu?
Önünde.
E pompalı atıyorum ama 3 seviyeyim ya.
Keskin mi?
Aa, o adam bende ekli ya.
He.
TNT'lerdeydi o önceden. Ama hiç şey yapma yani. Çek. Çek gitsin.
Ben 6x, ben 6x varmış böyle.
Ya da bunlar da fena yatalak ekip. Drop attı Anıl. Sana. Doğru.
Oradan geç. 4 numara.
4 numara evlere bakıyor. Senin arkandaki.
Buraya indi biri. Çek onu çek.
Kaldıracaklar kesin.
Değil mi? Bunu ikinci kez vurdum.
Öyle mi?
Hı hı. Nur.
Kaldırmaya geldi. <laughs>
<laughs> Ya Anıl.
İki kişi.
Çok iyi. İkisini de mi aldı?
Awesome.
Yok. Birini aldım. İkincisini şimdi hemen alıyorum. Bekle. Ananı sikeyim, tepeme adam indi.
Kaldırdı işte. Bak görüyorsun.
Vuruldu. Diğerini kaldırıyor.
O 7.
7. 7.
Kaldıramadı. Şu evin arkasında.
Marked a vehicle.
7 7.
Uy.
Oğlum ikinize birden mi sıkıyor bu?
Düşman görüldü.
2x AK olmuş ya. Ay! <laughs> Al.
Ne yaptı?
Helal.
<laughs>
<laughs>
Awesome.
2x AK. <laughs>
Belki. Bu belki.
Evet, fazla 4 kişi atladı.
Evet.
Devamı nerede?
Oynasana gidelim.
Cemoka orospu.
İkisi de burada bekliyor. Önümüzde. Oyna oyna dört. <laughs> Helal. <laughs> Bizim adam var ya hiçbir halt yemedi.
<laughs> Vurdum.
Oğlum tam önümde biri var lan.
Nerede?
Tweet'i ay.
Ananı sikeyim senin be.
Nefret ediyorum ben bu çocuktan ya.
Seni çağırayım.
Kulenin orada baygın mı var? Bir şey var kulenin orada.
Hayır.
I'm recalling a teammate.
Bak burada şey kill var sadece.
Düşman görüldü.
Adam görmedim.
O buz benim lootum. Ona tokanmayın. Kaldırma dördü bırak. Tutma.
Köpek.
Niye?
Salak herif. Biri burada bekliyormuş.
Düşman görüldü.
4 var bunda Nur.
O ne?
Anıl'ın baygını çektim bu arada. Granus Tepe. Oradan baydı da.
Oo bizimki adama.
Bot vurdu amına.
<laughs>
Oyunun sonunda bot kalmış amına.
Şurada.
Nereye koşuyorsun ya?
Aslanım.
Son bir kaldı ya. Kilim yok.
Tamam sonuncuyu sana bırak tamam değil mi? Hayır.
Yo yo bırakma oyna. Efendim.
Ay ne diyorsun ya? <laughs> Vuramadan çıktı.
We are number one.
Arizona dansı.
Ne bileyim oğlum.
Ben balkona gidiyorum.
Şurayı alacağım.
Help!
Ha siktir ya.
Hayır hayır.
Marked a location.
Ana 3 kill çektik, birini alabildim. Hepsini çaldılar. Yeter ya. Ramazan var mı orada kimse aşağıda?
Yukarıda kimse yok da. Ne lan bu? Abi geldiler abi.
Balkon mu? Gir o zaman. Burada mı? Arap köpek seni.
Bravo, iyi işte.
Ramazan şunu M4.
Hay ağzına sıçayım, alanı tersi attı ya. Ya adam havaya zıpladı lan.
Help!
Ben kaldırırım kendimi. Evden atlayacak o.
Adam kaldırdılar ha. Üstümüze adam atlayabilir. Dikkat edin, uçak geçti.
Tamam.
Lan evde adam var.
Var var, oradakiydi benim buran. Ramazan oradan oynama.
Watch out! Help! Help! Watch out!
İbrahim abi bana gelebiliyor musun? Cover'dayım.
Ramazan nasıl geliyor? Sürün geriye.
10 saniye var. Dur. Anasını siktim. Aynı mermiyi atıyoruz ya. Aynı mermi atıyoruz. Ben 4 tane vurdum. O 2 tane vurdu.
Sağımda da ses var. Ne bakayım bilmiyorum.
Çok kötü alan. 10 kişi vardı abi de.
Help!
Ya harbi alanına sokayım ya.
Kaç dakikadır bekliyor orada? 2 dakikadır bekliyor ya. Murat sen Murat.